Merhaba, hadi gelin bugün size sıcacık bir hikaye anlatayım. Hani o çok bilinen "bir elin nesi var, iki elin sesi var" sözü var ya, işte bu sözün ne kadar doğru olduğunu bize gösteren tatlı bir hikaye bu.
Hiç tek başınıza kocaman bir işi halletmeye çalıştınız mı? Hani böyle ben bu işi tek başıma yaparım deyip de sonradan epey zorlandığınız anlar oldu mu? İşte şimdi tam da böyle bir arkadaşımızın hikayesine dalıyoruz.
Karşınızda Suat Ali. 4. sınıfa gidiyor. Kendi halinde, sessiz sakin bir çocuk ama bir o kadar da inatçı. Kafasına bir şey koydu mu tamamdır. Kimseden yardım falan istemez. Mesela ne zaman bir görev olsa Suat Ali'nin ağzından hep aynı cümle dökülürdü. Ben kendim yapabilirim. Ama ne yazık ki bu inadı çoğu zaman işleri tek başına bitirmesine pek de yetmiyordu.
Ve günlerden bir gün öğretmen sınıfa öyle heyecanlı bir haberle geldi ki, çocuklar dedi, okul bahçemiz için hep birlikte harika bir pano yapacağız. Düşünsenize, resimler, yazılar, süslemeler, herkesin emeğiyle ortaya çıkacak tam bir şaheser.
Tabii Suat Ali bunu duyar duymaz içindeki o ses yine konuştu. En güzelini ben yapacağım. Herkes görevleri paylaşmak için el kaldırırken o sessizce kenarda durdu. Çünkü kararını vermişti. Bu işi tek başına yapacaktı.
Ve Suat Ali'nin tek kişilik mücadelesi böylece başladı. Önce o kocaman ağır kartonları taşımaya çalıştı.
Sonra sıra yazılara geldi. Her bir harfi, her bir kelimeyi büyük bir özenle tek başına yazdı. Bütün panoyu kendi el yazısıyla doldurmak istiyordu. Ama işler hiç de sandığı gibi gitmiyordu. O kartonlar bir kere çok ağırdı. Aklındaki fikirler darmadağınıktı, bir türlü toparlayamıyordu. Ve en önemlisi, o küçücük elleri artık yorulmuştu, pes etmek üzereydi.
Ve tam teneffüs zili çaldığında o en korktuğu şey başına geldi. O kadar emek verdiği her şey bir anda pat diye yere düştü. Bütün çalışması gözlerinin önünde dağılıverdi.
Manzara gerçekten çok üzücüydü. Kartonlar buruşmuş, o güzelim boyalar birbirine girmiş, dağılmıştı. Bütün emekleri bir anda bir hayal kırıklığı yığınına dönüşmüştü. Ve Suat Ali o enkazın başında yapayalnızdı.
Sadece elleri değil, kalbi de yorulmuştu. Yorgundu.
Ve her zamankinden daha sessizdi. Sessiz ve çaresiz. Ama tam o en umutsuz anda bir şey oldu. Arkadaşları yanına geldi.
Bir anda etrafını sardılar. Biri eğilip kartonları yerden kaldırdı. Diğeri dağılan boyaları düzeltti. Bir arkadaşı, "Yazıları ben yazayım mı?" diye sordu. Diğeri de, "Resmi de hep beraber çizelim," dedi. O dağınıklık bir anda neşeli bir takım çalışmasına dönüştü.
İşte bu, Suat Ali için her şeyin değiştiği andı. Hayatında ilk defa bir adım geri çekildi ve yardımı kabul etti. O inatçı çocuk gitmiş, yerine takımın bir parçası olmayı öğrenen biri gelmişti. Artık ortalıkta yorgunluk yoktu, neşe vardı. Gülen eller, birbirine yardım eden arkadaşlar. Hepsi aynı amaç için atan kalpler.
Ve pano bittiğinde sadece güzel değildi, çok daha fazlasıydı. Üzerinde birlikte başarmanın o harika sesi vardı.
Öğretmenleri ortaya çıkan esere bakıp gülümsedi ve onlara döndü. "Gördünüz mü çocuklar?" dedi. "Bir elin nesi var, iki elin sesi var."
Evet, Suat Ali o gün çok ama çok önemli bir ders aldı. Yalnızken verdiği o ağır mücadele, arkadaşlarıyla birlikte neşeli kocaman bir başarıya dönüşmüştü. O sessiz başarısızlık yerini dostluğun ve birlikte üretmenin o güzel sesine bırakmıştı.
Evet, bazı işleri tek başımıza yapabiliriz. Ama en güzel işler, en unutulmaz anılar her zaman birlikte yapılanlardır.
Peki ya sen? Senin en sevdiğin, sana yol gösteren atasözü hangisi? Hadi yorumlara en sevdiğin atasözünü ve ismini yaz. Kim bilir, belki bir sonraki hikayemizin kahramanı sen olursun.